Perfect.
Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün alışılmış serimizin dışında başka bir video çekmek istedim. Bulunduğum bölgede başka bir motorlu bisikleti olan bir abi varmış. Onunla birlikte tanıştık ve onun da böyle güzel bir motorlu bisikleti var. Bunun motoru benimkisinden farklı arkadaşlar. Bunda Peugeot 103 mobilet motoru var. 4950 cc'lik bir motor. Benimkinin dışında bu normalde bizim motorlar bildiğiniz gibi V şasi bisikletlere kullanılıyor. Bunda amortisörlü bisiklet modifiye edilerek kullanılmış. Yani kaynak işleri vesaire yapılarak yapılmış. Bizim motorlarımız direkt cıvata ile monte ediliyor. Fakat bu bisiklet kaynak yapılarak motora modifiye edilmiş. El yapımı bir tane depo var. Burada gördüğünüz gibi bisiklet kesilmiş arkadaşlar. Direkt bu arka kısmı normalde şuradan bağlı oluyor amortisör. Buradan kesilerek aşağı alınmış ve bu sayede biraz daha basık bir bisiklet olmuş. Şöyle burada normalde vites olan kısma gaz yapılmış arkadaşlar. Bu şekilde buradan gaz veriyorsunuz. Dişli kısmı da arkadaşlar bizim motordan farklı. Burada gördüğünüz gibi tork kazanmak için ve şuradaki kayışı zincire çevirmek için hem de torku arttırabilmek için bir tane buraya ortaya bir dişli yerleştirilmiş. Bir tarafı şöyle gördüğünüz gibi zincire gidiyor. Diğer tarafı kayışa gidiyor arkadaşlar. Burada debriyaj olmadığı için motorda bu şekilde burada kavraması var. Bu motor devri arttıkça artık kavrama ile birlikte buradaki dişliler birleşiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir çalışma prensibi var. Gördüğünüz gibi buraya da büyük bir dişli takılmış. Bu şekilde yapılmış. Şimdi sürüş testlerine geçebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motora şu anda bindim. Bu benimkisinden farklı. Direkt iterek çalıştırıyorsunuz. Bisikletten de pedal kaldırılmış. Direkt ayak koyma yerleri var. Şöyle göstereyim. Motor bu şekilde. Benim motor bildiğiniz gibi 80 cc olduğu için tabi 80 cc olarak geçiyor ama normalde benim motor da 49 cc. Bu motor da arkadaşlar 50 cc. Yani ikimizin de cc boyutları aynı fakat tork kısmında benimkisi biraz daha öne çıkıyor. Ses açısından vesaire benimkisi biraz daha fazla. Hatta abiyle yarıştığımızda ben ondan öne geçiyorum. Yani gaz vermeyi bıraktığımda aynı seviyelere geliyoruz. Motorun sıkıntısı o arkadaşlar, o yönden. Şöyle gördüğünüz gibi güzel de gidiyor. Bunda arkadaşlar motorda kendisi elektrik üretiyor ve şu önde gördüğünüz bir tane lamba var. Lambasını yakıyor. Bu şekilde arkadaşlar motor gayet güzel. Dediğim gibi bunda debriyaj da olmadığı için kendinden kavramalı.
Biraz durma sıkıntısı var arkadaşlar. Durduğunuz zaman motor da stop edebiliyor bazen. Gaz vermediğinizde. Bu da mesela böyle dönüş yerlerinde sıkıntı yaratabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi gidiyoruz. Gayet de güzel. Sadece şu gaz tepkimesi çok az. Yani gazın verilmesi mesafesi çok az arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten motor biraz eski. Peugeot 103 motoru bu arkadaşlar. Direkt bisiklete uyarlanmış. Bisiklet ona göre uyarlanmış daha doğrusu. Şuradan hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar şu şekilde şurada kayışlı sistem olduğu için bayır çıkamıyor maalesef. Sadece böyle gördüğünüz gibi düz yolda gidebiliyor. Bayırlarda zorlanıyor daha doğrusu. Kayışlı sistemde mecburen olmak zorunda çünkü motorda debriyaj yok. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel motor. Bastığınız zaman gidiyor yani. Sadece bir de dönüşlerde mesela gazı bıraktığınız zaman stop etme durumuna geldiği için virajlarda bazen sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Demin de söylediğim gibi. Sürüşü arkadaşlar gerçekten ayrı bir zevkti. Yani benimkisinin dışında benim arka lastik vesaire yalpa yaptığı için, tabii bu motor zorladığı için lastiği arka lastik yalpa yapıyor. Bunda yalpa vesaire olmadığı için gayet güzel bir şekilde gidiyor gördüğünüz gibi. Şöyle gerçekten ayrı zevkli yani bu motor. Ses konusunda benimkisinden daha sessiz. O konuda daha iyi. Benimkisi yani şöyle bakanlar iki kez bakıyor ama bunda ses çok fazla çıkmadığı için çok fazla da dikkat çekmiyor açıkçası. Böyle gördüğünüz gibi hızını aldığı zaman da gidiyor. Şu an bayağı gidiyor yani. Gazı bıraktığınız zaman direkt yavaşlıyor. Şuradan döneceğim. Arkadaşlar bir de bu motorda amortisör olduğu için giderken daha konforlu bir şekilde gidiyorsunuz. Çukurlardan vesaire geçerken daha güzel oluyor. Çünkü benimkisiyle geçerken direkt böyle çukurları hissediyorsunuz. Tabii bu biraz işçilik var bu bisiklette. Benimkisinde yok. Direkt ben bisiklete monte ettim. Yani bisiklet motora göre uyarlandığı için motorda bisiklette oynamalar yapılmış. Kaynak işçiliği vesaire var. Benimkisinde direkt somon vidalarla bağlantı yapıyorsunuz.
Bindikçe bu arada alışıyorsunuz. Benimkisinden sürüşü biraz farklı. İlk bindiğimde biraz kullanamıyordum. Biraz değil, bayağı kullanamıyordum. Şu an bayağı farklı. Yani bindikçe alışıyorsunuz açıkçası, onu söyleyeyim. Bu motor da iki zamanlı arkadaşlar. Benimkisi gibi. Benzine yağ karıştırıyoruz bunda da. Bu arada bisiklet basık olduğu için sürüş zevki aşırı güzel. Özellikle bayır çıksa bayır yukarı daha güzel arkadaşlar. Bu şekilde şimdi benim bisikletle abiyle birlikte kapışacağız. Evet arkadaşlar, ben kendi bisikletime bindim. Abi de gördüğünüz gibi kendi motoruna bindi. Şöyle çalıştıracağım. Evet, gördüğünüz gibi abi gidiyor. Ben de şu an motoru çalıştırdım. Gidiyoruz birlikte. Evet, abi de bu arada far da var, demin demiştim. Şöyle beraber gideceğiz. Çok fazla geçmek istemiyorum. Hep ikimiz aynı hızla gidelim. Ama gördüğünüz gibi gazı verdiğim zaman geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Umarım bu arada tünelde karanlık çıkmamıştır. İlk başta bir aynı hızla gideceğim. Sonradan geçeceğim, göreceksiniz. Şu an bu arada dediğim gibi benim motor gördüğünüz gibi anında hızlandığı için geçiyor. Onun motoru biraz daha yavaş hızlandığı için şöyle bir geçelim de göstereyim size arkadaşlar. Şöyle yavaşlayacağım. Aynı anına gelelim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani o son hızındayken bu son hızına çıktığında bariz farkla geçiyorum. Öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ali abi de bu şekilde yanımızdan gidiyor. <laughs> Gazını sabitledi. Bastığım zaman geçiyoruz ama onu da söyleyeyim. Motor da ısındığı için arkadaşlar gördüğünüz gibi aşırı bağırıyor. Şöyle fazla hızlı gitmeyeceğim. Ali abiyle aynı hızla gitmek istiyorum. Hatta o önden ben arkadan gideyim çünkü bazen motor durulmayacak durumlara gelebiliyor. Yani durduğunuz zaman motor da stop ediyor. O yüzden fazla peşinden gitmek istemiyorum. Demin çünkü çarpışıyorduk bir yerdeyken. Şu ileriden dönerken çarpışıyorduk arkadaşlar demin. O yüzden şöyle fazla basmayacağım. Aynı hızda gitsek yeter. Evet. Bu şekilde gidiyoruz. Sollayacaktım, sollayamadım. Oha, benzin de bitiyor bu arada. Evet, benzin de hemen doldurduk. Şimdi Ali abinin peşinden çıkıyorum. Benzin depoda az kalmış. Depoda bulundurmuyorum benzini çünkü karbüratörden sızdırıyor. Kapaktan da atıyor arkadaşlar. Kapaktan attığı için yandan şu şekilde benzin gidiyor çalkalandığında. O yüzden depoyu çok fazla koymuyorum. Evet, Ali abi de gördüğünüz gibi ileride. Şu an aynı hızda gidelim. Evet. Benzin bitti ya. Efendim? Koydum, çantamda var.